Merhaba çocuklar. Bugün 19 Mayıs. 19 Mayıs'ın bizim için öneminden bahsedeceğim size. Atatürk 19 Mayıs 1919 yılında Bandırma vapuruna binerek Kurtuluş Savaşı'nı başlatmak için Samsun'a çıktı. Ve Samsun'da bu ilk Kurtuluş Harekatı'nı başlattı. Çünkü o dönemde Türkiye Cumhuriyeti Devleti diye bir bize ait bir devletimiz yoktu. Çünkü yurdumuzun birçok bölgesinde düşmanlar vardı. Bizim yurdumuzu elimizden almaya çalışan düşmanlar vardı. Atatürk Kurtuluş Savaşı'nı başlatarak yurdumuzu düşman işgalinden savaşarak kurtarmayı başardı ve bunun sonucunda da biliyorsunuz 29 Ekim'de de biz Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyoruz. Çünkü 29 Ekim 1923 yılında bu Kurtuluş Savaşı tam 4 yıl sürdü çocuklar. Ve bu 4 yılın sonunda biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne kavuştuk. Bunun da en büyük, bu başarının en büyük sahibi Mustafa Kemal Atatürk'tür. Atatürk çocukları çok sevdiği gibi gençleri de çok seviyordu. Bu yüzden 19 Mayıs bizim için önemli bir tarih olduğu için 19 Mayıs'ı Gençlik ve Spor Bayramı olarak ilan etti ve sizden yaşça büyük olan ortaokula, liseye giden abileriniz, ablalarınız için de bu bayramı ilan etti ve bu bayramı onlara, gençlere armağan etti. Nasıl 23 Nisan'ı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kurduğu o önemli tarihi size armağan ettiyse, çocuklara armağan ettiyse, 19 Mayıs da bizim için çok önemli bir tarih. 29 Ekim de çok önemli bir tarih. 30 Ağustos Zafer Bayramı da çok önemli bir tarih. Bu önemli tarihleri Atatürk hep en çok sevdiği, hayatta en sevdiği çocuklara, gençlere armağan etti. O yüzden Gençlik ve Spor Bayramı adı verildi. Ayrıca Atatürk spor yapan insanları, kendisi de çok spor yaptığı için, birçok spor yaptığı için biliyorsunuz Atatürk'le ilgili bir kitap okumuştuk. Orada Atatürk'ün yüzdüğünü, birçok sporda yarıştığını, spor yapmayı sevdiğini ama en çok yüzmeyi sevdiğinden bahsetmiştik. Spor yapan bireyleri çok sevdiği için Gençlik ve Spor Bayramı olarak armağan etti. Şimdi biz ne yapacağız biliyor musunuz? Atatürk Kurtuluş Savaşı'nı başlatmak için 19 Mayıs'ta İstanbul'dan Samsun'a gemi deniz yoluyla geçti ve giderken bindiği vapurun adı Bandırma vapuruydu.
Biz de sizinle şimdi origami tekniğiyle, origami neydi? Kağıt katlamaydı. Kağıdımızı katlayarak bir bandırma vapuru yapmaya çalışacağız. Ve ona benim yanımda Türk bayrağım da var bir tane ama siz isterseniz geminin üstüne çizebilirsiniz. Bir tane Atatürk resmim var. Bu çubuğu da bandırma vapuruna yelken olarak kullanacağım. Siz vapurunuzu çeşitli kalemlerle süsleyebilirsiniz. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ama bu vapur Atatürk'ün kurtuluş mücadelesini başlatmak için yola çıktığı vapurun adı. Bandırma vapuru. Şimdi sizinle etkinliğimize başlayalım. Ben şöyle şu boyutta bir karton aldım. Siz küçük bir A4 ile de yapabilirsiniz. Daha büyük bir kağıtla da yapabilirsiniz. Şimdi nasıl yapacağız anlatmaya başlıyorum. Şimdi bunun şekli dikdörtgen. Dikdörtgen bir kağıdım var. Evet. Şimdi şu uçlar bir araya gelecek şekilde ben kağıdımı katlıyorum. Ortadan katlıyorum. Evet. Tam orta çizgisini belirlemek için bir defa daha katlıyorum. Onu da bu şekilde. Evet. Katlarken katlama yerlerini belirlemeniz için kağıdınıza iyice bastırmanız gerekiyor. Şimdi evet, kağıdımın tam ortası çizgisi belirdi. Ne yapıyorum? Şu ucu alıp burada bir üçgen oluşturuyorum. Bunu da aynı şekilde bastırıyorsunuz. Evet. Şimdi aynı şeyi bu kısım için yapıyorum. Böyle bir şeklim oluştu. Hani sanki bir çadıra benziyor. Şimdi bakın şurada kalan kısımları önce bu tarafını üçgenimizin önünü kapatacak şekilde katlıyorum. Arkasını çeviriyorum. Şurada kalan küçük üçgenlerimi de buraya katlıyorum. Çok iyi bastırmanız gerekiyor. Eğer ki bastırmazsanız kağıdınız açılabilir. Kağıdınızın açılmaması için isterseniz bantlayabilirsiniz. Bantla da sabitleyebilirsiniz. Benim kullandığım kağıt biraz kalın olduğu için çok bastırmam gerekiyor.
Evet, şöyle bir üçgeniniz oldu. Şimdi üçgeninizin içinde onu açabileceğiniz bir bölmesi var. Ben şu üçgenlerimin şuralarını yapıştırmak istiyorum. Çünkü kağıdım gerçekten çok kalın ve katladığım yerler sabit kalmadığı için ben yapıştırıyorum. Daha sağlam olması için. Siz de isterseniz yapıştırabilirsiniz. Evet, şimdi daha sağlam oldu. Şimdi açıyorsunuz içini şu şekilde. Yine uçlar bir araya geliyor. Böyle bir şeklimiz oluştu. Şimdi bu şeklimizin şu uç kısmını bu şekilde açıyorum ve katlıyorum. Diğer kısmını da katlıyorum aynı şekilde. Şimdi bir üçgenim oldu. Yine üçgenimin içini açıyorum. Ve şu yanlarından tutarak bu şekilde açıyorsunuz. Evet, bendeki karton biraz kalın olduğu için ben biraz elimle şekil veriyorum. Bunu daha ince bir kağıtla yapabilirsiniz. Evet. Şöyle bir gemimiz oldu. Şimdi bu bizim ülkemize ait olduğu için ne yapıyoruz? Kendi bayrağımızın resmini yapabilenler resmini yapsınlar. Evinde bayrak resmi olan, böyle küçük bayrak resmi olanlar. Şöyle. Bu bayrak resmini geminizin üstüne yapıştırabilirsiniz. Şöyle. Şuraya bayrak resmini yapıştırmak istiyorum. Neydi bizim vapurumuzun adı? Bandırma vapuru. Şuraya ismini de yazalım.
Şimdi vapurumuza yelken yapacağız. Ben bunu kullanacağım. İsterseniz pipet kullanabilirsiniz. Kalem kullanabilirsiniz. Geminizin şu kısmında bunu takabileceğiniz bir yer var. Şöyle bunu takıp, hatta şöyle biraz daha yükseltelim. Böyle yapıştırıp daha sonra da yelkenini yapacağız. Evet. Atatürk resmini üçgen şeklinde keseceğim. Şöyle yapalım. Evet. Şöyle bir şöyle olsun. Aynı tarafa baksınlar. Bandırma vapurumuz tamamlandı çocuklar. Bu videonun açıklama kısmına sizin izlemeniz için kısa bir video bırakıyorum. Bir link var. Onu tıklayıp izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.